Maç Ramazan komisere yakalanmamızla kesilmişti ve maç son hızıyla devam ediyor. Faruk. Faruk. Faruk'tan müthiş bir şut. Yalnız golle sonuçlanmıyor. Yazık oluyor. dokuz numara Sanjos formasını giymiş. Öyle biri var mı yok mu bilmiyorum. Araştırmak niyetinde de değilim. Evet, şu an Skyman korner atışını kullanıyor. Ve içeriye kaleci Muhammed izin vermiyor. Top Faruk'ta. Faruk'tan Kadir'e. Mevlüt havada şov yapıyorlar. Tam bir top cambazı. Murat. Murat Çintan'dan Hasan Mert'e. Hasan Mert değişik bir hareket yapmaya çalıştı. Yalnız sonuçlanmadı. Top Skyman'de. Skyman'den içeriye şut. Muhammed devleşiyor kalesinde. Muhammed Yıldız. O bir yıldız çünkü. Murat Çintan, evet. Sanırım sanırım top boş ver golü. Burada Muhammed can çekişiyor. Yalnız golü de gösterelim. İş işten geçmiş. Gol olmuş galiba. Ve Mevlüt. Top Mevlüt. Mevlüt Faruk'a. Faruk içeriye çıkarıyor. Kadir. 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 Abdülkadir mermer gibi şut çekiyor ve gol oluyor. Asist kralı oldu. Bu arada Faruk asist kralı oldu. Murat Çintan. Murat Çintan çalım yapmaya çalıştı ve Mevlüt izin vermedi. Kadir, Kadir şut denemesi kaleciden dönüyor. Skyman kaleciden dönüyor. Kadir kaleciden dönüyor. Top hep kaleciden dönüyor, kaleciden dönüyor. Muhammed tam bir star gibi davranıyor. Tüm golleri engelliyor. Mustafa, Mustafa güzel hareket ama golle sonuçlanmıyor. Ve topuk hareketiyle gol atıyor Mevlüt. Mevlüt Özdurak top hareketiyle gol atıyor. Kadir asist yaptı. Şu an Mustafa'da. Mustafa. Mustafa pas atacak adam arıyor. Hasan Mert araya giriyor yalnız. Topa topa hakim olamıyor. Murat Çintan. Tekrar Murat Çintan. Murat Çintan'dan Hasan'a. Hasan Mert içeriye doğru yavaş bir vuruş yaptı. Bu arada taraftar da coşuyor.
Kimse yokmuş. Evet. Top Faruk'ta. Faruk. Murat Çintan Skyman araya giriyor. Gökhan uzun bir şut. Top. Top Ebu Bekir'de. Ebu Bekir'den güzel bir şut. Top Gökhan'a çarpıp kornere çıkıyor. Hasan Mert orta yaptı. Hasan Mert'in ortasına Murat kafa vurdu. Vay! Fatih'ten etkisiz bir orta. Skyman. Skyman maçın gol yıldızlarından biri. Gökhan. Gökhan ileriye çıkartıyor. Top Ebu Bekir'de. Ebu Bekir'le Hasan Mert arasında bir anlaşmazlık oldu. Ve Skyman bir gol daha atıyor Skyman. Skyman. Evet, Faruk bunu bu golün de asistini yapmış. Fatih. Fatih etkisiz bir pas attı. Çünkü yerini bulmadı. Mevlüt, Mevlüt'ten ileriye bir orta. Top kaleci Muhammed'de. Ebu Bekir. Ebu Bekir elinden geleni yapmasına rağmen güzel bir futbol ortaya çıkmıyor. Ve Mustafa. Mustafa'dan Ebu Bekir'e. Ebu Bekir'den Hasan Mert. Ve Mustafa sonunda gol atıyorlar. Müthiş bir koalisyon. Ya da koordinasyon mu ne? Güzel bir gol. Maç tekrar başlıyor. Ben spikeriniz recebizm Production. Top Murat Çintan'da. Fatih, Murat, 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 Murat. Süper bir gol attı. Müthiş bir gol Murat Çintan'dan. Evet, yakın plan çekelim Murat Çintan'ı. Mevlüt, Murat Çintan. Murat Çintan adeta coşuyor. Saha yetmiyor. Evet sayın seyirciler, saha yetmiyor Murat Çintan'a. Gökhan. Gökhan'dan Skyman'e pas. Skyman. Skyman'den Kadir'e. Kadir. Kadir Mermer'den yanlış pas.
Topu Faruk aldı. Faul var. Faul atışını Hasan Mert kullanıyor. İleriye bir orta. Yunus Yunus Çaça engelliyor. Top Mevlüt'te. Mevlüt çalım atmaya çalışıyor. Olmuyor. Murat Çintan engelliyor. Kadir. Kadir. Faul var. Faul var. Evet. Oo! Müthiş hareketler sonunda ortaya çıktı. Müthiş yetenek Ebubekir Erdem. Sonunda ayaklarıyla birlikte kafasını da kullandı. Top Mevlüt. Mevlüt'ten Faruk'a. Faruk. Faruk, Faruk, Faruk. Faruk herkesi çalımlıyor. Çalım yöntemleri mi, tekvando yöntemleri mi belli değil. İlerliyor. Hasan Mert Sago'dan içeriye bir orta. Ama Ebubekir Erdem Baba Resital etkisiz kalıyor bu topta. Mustafa Çetin Ceviz geliyor. Ebubekir. Ebubekir. Ebubekir İnce düşünüp sık dokuyor ve bir orta yapıyor. Murat Çintan'da top. Murat Çintan geri pas Fatih'e. Fatih. Fatih uzaktan vuruyor. Top dışarı çıkıyor. Mevlüt. Mevlüt'ten Faruk. Faruk Duman. Faruk Duman olmayan yerden ateş çıkmıyormuş. Ebubekir'in ortasına Murat ve Hasan müdahale etmeye çalıştı. Yalnız <clears throat> gol olmadı. Gökmen. Gökmen'den ara pası. Ebubekir araya girmeye çalıştı ve özel harekatçımızı etkiliyor. Mustafa. Ve Mevlüt. Mevlüt'ten güzel bir gol. Mevlüt müthiş bir gol atıyor. Ve top ortada gidip geliyor.
Ebubekir. Ebubekir'den Çintan'a. Çintan. Çintan'dan Faruk. Faruk Mevlüt. Mevlüt topa yetişemiyor. Hemen kullandı Mustafa. Mustafa topla geliyor. Mustafa topla geliyor ve pas denemesi, Sky'a çarpan top kaleciye kadar gidiyor. Top Ebubekir'de. Ve şu an top Fa Fatih. Fatih'te. Faruk. Faruk gidiyor. Faruk. Faruk'tan Mevlüt'e. Mevlüt'ten güzel bir gol.